Bu görmüş olduğunuz dünyanın en prestijli ödüllerinden biri olan Nobel ödülü. Ancak biz ödülün kendisinden ziyade isim sahibine bakalım. Alfred Nobel. En bilinen icadı ile dinamitin mucidi. Yani sen dünyada birçok ocakları söndüren, birçok insanın ölümüne neden olan bir icat yapacaksın ve sonrasında da adına barış ödülleri vereceksin. Öyle mi? Bu hangi pencereden baktığınıza bağlı. Diğer taraftan dinamit dünyanın en önemli buluşlarından biri. Dinamit sayesinde çok önemli demiryolları, kanallar, köprüler hızlıca yapılabilmişken bu buluşun madencilik ve birçok alanda da çok ciddi katkılar olmuştur. Demem o ki bir şeyin nasıl kullanıldığı kişi veya kişilere bağlı. Peki bunu neden anlattım? Son günlerde kredi kartı kullanımı ile ilgili o kadar fazla olumsuz şey duyuyor ve okuyorum ki. Tasarruf önerisi yapanlar neredeyse hep bir ağızdan kredi kartı kullanımını bırakmayı öneriyorlar. Evet, belki yanlış kullanımı ile ocaklar söndüren, insanların borç batağına saplanmasına neden olan bir ürün olabilir kredi kartları. Ama bu da tıpkı dinamit gibi nasıl kullandığınız ile doğru orantılı değil mi? Benim penceremden bakıldığında ise kredi kartı kullanmak yerine nakit para kullanmak tamamıyla saçma sapan bir şey gibi geliyor bana. Ben yıllardır neredeyse hiç nakit para kullanmıyorum. Çoğu zaman cebimde ya çok az para olur ya da hiç olmaz. Parayla pideciden ekmek almak dışında başka bir şey satın almıyorum. Her şeyden önce para hijyen olmayan bir şey. Ve ben nakit parayı sevmiyorum. Taşıması ayrı bir sorun. Ayrıca bana göre güvenli de değil. Yok düşürdüm, yok fazla verdim, yok sahtesi denk geldi falan filan derken bir dünya dert. Ayrıca ben nakit harcama yaparken kime ne verdiğimi, ne harcadığımı da tek tek yazamam. Ancak plastik para olarak adlandırdığımız kart her şeyin başında hijyen. Taşıma sorunu yok. En önemlisi nereye ne harcadıysam kayıt altında. Bu şekilde geriye dönük tüm harcamalarımı kontrol edebiliyor, harcama kategorilerime dair istersem grafikli raporlar bile alabiliyorum. Tabi bu kayıt altında durumu devlet için de önemli. Harcadığım her kuruş kayıtlı ekonomiye tabi. Ve bu sayede her harcamam vergilendiriliyor anlamı da taşıyor. Bu da kayıt dışı sistemine en büyük darbeyi vuruyor. Genel kanı kart yerine nakit kullanımında insanların yüzde on oranında tasarruf edebileceğini önerirken bana göre akıllı kart kullanımı ile bankaların size sunduğu puan avantajlarıyla bu yüzde on oranı zaten tasarruf etmiş oluyorsunuz. Çok sayıda kredi kartı kullandığım için neredeyse her harcamamda otuz gün ile kırk gün aralığında bir vade avantajı da yakalamaktayım.
Bu para yönetebilme stratejisi olan biri için inanılmaz bir avantaj olmakla beraber bunun üzerine birçok sektörde harcamalarımı taksitle ödeme imkanı ile ciddi bir vade avantajı yakalamam da cabası. Şimdi tünel açarken dinamit kullanmak yerine dağları elle kazmanın daha doğru olduğunu söylemek ve savunmak ne kadar yanlış ise bana göre böyle bir ürün yerine de nakit kullanmayı önermek ve söylemek bir o kadar yanlış. Burada önemli olan insanların bundan zarar görmemesi için nasıl kullanacaklarını anlatmak ve tam tersi en azından nakit yerine kayıtlı ekonomiye katkısı olması amacıyla kart kullanmaya teşvik etmek olmalıdır. Akıllı kredi kartı kullanımı ile ilgili önümüzdeki günlerde yine sohbetler ederiz. Sizler de bana kart kullanımı ile ilgili sormak istedikleriniz olursa yazabilirsiniz. Hepimize akıllı ve güvenli alışverişler yaptığımız güzel günler diliyorum. Sevgilerimle.